Gani Nazlıgül ben, Tarsus Su Park'ın işletme müdürüyüm. Şimdi 7'den 70'e yüzme kursu açık. 7'den 70'e yüzme öğretme konusunda da çok iddialıyız. Hafta içi her gün 4 seans şeklinde sabah 8.30, 9.45, öğleden sonra da 17.15 ve 18.30'da 4 seans yüzme kursumuz var. 15 iş günü 3 hafta sürüyor toplamda. 7'den 70'e buraya gelen herkese yüzme öğretip buradan gönderiyoruz. Diğer saatlerde de günlük kullanımımız var. Pazartesi, çarşamba, perşembe, cuma ve pazar günleri karma günlerimiz. Salı günleri kadınlarımıza hizmet veriyoruz. Cumartesi günleri de ailelerimize hizmet veriyoruz. Hafta içi 11.30 ile 4 arası, cumartesi pazarda 10.30 ile 4 arası havuzumuz halkımızın hizmetinde. Çukurova'nın sıcağından biraz olsun uzaklaşmak, bir nebze olsun serinlemek isteyen bütün Tarsusluları su parkımıza davet ediyoruz. Belediye Başkanımız Doktor Haluk Bozdoğan'ın talimatları doğrultusunda var gücümüzle çalışıyoruz. Tarsus'umuza da hizmet etmekten büyük mutluluk duyuyoruz.
Şöyle söyleyeyim, Tarsus'ta aslında böyle bir hizmet verildiğini bilmiyordum. Geçen gün tesadüfen gördüm. Bu kadar büyük olduğunu da beklemiyordum. Bugün ilk defa geliyorum. Gerçekten çok güzel bir yermiş. Çocuklarımla sürekli gelmeyi düşünüyorum. Onlar da bugün çok eğlendiler. Götürmekte zorluk çekeceğim gibi düşünüyorum. Bu hizmet için şunu söylemek isterim. Gerçekten kendisine çok teşekkür ediyorum böyle bir yer yaptıkları için.
Burada havuz çok güzel, hatta her yer burada çok güzel. Çok güzel, su masmavi, koltuklarımız var, hem de ağaçlı ağaçlı.
Burası çok güzel yani. Ben haftada bir iki gün geliyorum. Herkese uygun günler var. Karma olsun, kadınlar günü olsun, aile günü olsun. Böyle çok uygun bir yer yani eğlenmek için çocuklarınızla beraber. Ayrıca yüzme kursları da var biliyorsunuz. Çok uygun fiyatlı ve ben burada öğrendim yüzmeyi kardeşlerimle beraber. Çok kısa bir sürede öğretmenlerimizle çok eğleniyorduk yani. Geldiğimizde de çok eğleniyoruz açıkçası burada. Güneş, havuz, temiz ayrıca su. Ben şikayetçi değilim bu durumdan. Lavabolar da temiz. Böyle söylemek istiyorum. Haluk amcama çok teşekkür ederim.
Bence çok güzel. Hem böyle su temiz, böyle güvenlikler var. Mesela bir şey olduğunda hemen geliyorlar mesela. Bence çok güzel. Ben beğeniyorum.
Bence de çok güzel. Hem yüzme konusundan yüzme kursu falan çok güzel oluyor. Zaten yüzmeyi de burada öğrendim. Bir gelişte öğrendim yani. Bayağı iyi öğretiyorlar. Hocalar mükemmel. Havuz da bayağı iyi, temiz, çok güzel yani.
Güzel. Babamla beraber geliyor. Güzel. Çok vakit. Buraya çok geliyorum ben hep. Her hafta geliyorum ben. Teşekkür ederim.
Buradan sevgilerimizi ve saygılarımızı sunuyoruz. Yani burayı bize şey yaptığı için çok teşekkür ediyoruz. Sen de.
Küçük büyük şeyler var yani, çok güzel havuz. Belediyemize teşekkür ediyoruz.
Çok güzel eğleniyoruz. Haluk amcaya da teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Şimdi güzel vakit geçiriyoruz. Herkesin boyuna göre bir havuz şekilleri verilmiş. Güzel yani, herkesin boyuna göre var. Herkes istediği yerde yüzebiliyor. Temiz havuz, temiz, iyi yani. Hiçbir kirliliği yok.
Şimdi buradan ilk önce Sayın Haluk Bozdoğan'a teşekkür ediyorum. Burada her yaşta havuzlarımız var. Her eğlencelerimiz var. Havuzlarımız fiyat olarak bu pahalılıkta çok güzel gidiyor. Buradan belediye başkanına selamlarımı sunuyorum.
Yani bu havuz hizmeti çok güzel, tertemiz. Yani her yaşa göre yerler var. Kaydıraklar çok şey kullanılmıyor ama yani yine de çok güzel vakit geçirebiliyoruz. Havuzların yani derinliği de çok şey değil. Hani her yaşa göre girebiliyor insanlar. Çok rahatlatıyor.
Çok teşekkür ediyoruz.